Allah! Allah!
1 Nisan!
Of oğlum ya, of oğlum ya, of!
Plastik ya, eğitim amaçlı.
Oğlum nasıl bir espri anlayışın var ya senin?
Kendi tarzımda.
Nereden çıktı ki bu?
Yunanistan'dan ödünç aldım.
Kaç para verdiniz ki buna? Gidip en lüküsünden almışsınızdır siz.
Bu kadar farklı bakış açılarını aynı mizah anlayışında buluşturamam ki ben.
Bu bir yerde kullanılmaz ki bir daha da. İskeletsiz bir adam bulacaksın da takacaksın. Hep israf, hep. Bu ne yahu?
Çok bir şey değil. 6.000 dolara aldım ama taksitle.
Tuh, vallahi rezillik ha.
Ay şaka ya şaka. 1 Nisan. <laughs> Sahte bu. 300 liralık bir şey.
E o da pahalı.
Ay, herkes şaka yapıyor. Ben yapınca tuğ deniliyor. Vasfiye teyze gelecek bugün. Azıcık hava atayım dedim ya.
Kızım boğazıma kadar borca batmışım ben. Böyle şaka mı olur yahu?
Ya kendi tarzımda.
İyi oldu 1 Nisan. Şakalar makalar. Ay çok neşemiz yerine geldi çocuğum.
Kızım en özel mahramanlarımızın içindesin ya. Benim bugün misafirim gelecek. Git kendine bir yer bul.
Örnek?
Ne bileyim ben ya. Git arka tarafta görünmeyen bir yerde otur saklan.
Sizin yüzünüzden kendine bir şey yapmasın da.
Yapsın yapsın. Yüzünü gözünü yıkasın, saçına bir fön çektirsin, bir etek bluz, tamam. Bunları yapsın kendine. En azından göz teması kurarım. Böyle her an kedi mi kesecek, ne yapacak diye ben tetikteyim ya.
Gülistan, akşamüstü Vasfiye teyzen geliyor. Tariflerimi sakın ortaya çıkarma.
Denizlerde ki o hala.
İyi, dursun orada. Vasfiye formüllerimi ele geçiremeyecek.
Allah Allah. Babam şaka yapmış ya. İcra falan değil yani.
Komik de değil.
Evet, bence de ama yani şaka işte. <laughs> Yani bir borç yok.
Öyle mi Gülistan?
Allah Allah, sen bana inanmıyor musun ya?
Allah sağlık, afiyet versin be kızım.
Orası öyle de yani bizim paramız da var, sağlık afiyetimiz de.
Bir maddi meselemiz de yok zaten yani. Anlattığım gibi. Ailemizin keyfini de soracak olursan... Oho! Hep böyle şakalar, sağlık, afiyet, neşe, ahenk içinde. İskelet olabilir tahminimce, zannımca.
Eylem! Kız kendini asmış.
Aa!
Kız nasıl ev bu be?
Bizim yüzümüzden mi?
Ay bayılacağım. Asmış tavandan.
Ya niye asmış?
Gülistan, ütüsü bozulmasın diye değil herhalde be kızım. Vardı bir derdi tasası. Kim bilir ne çekti be.
Allah belanı vermesin ya. Kızım benim annem kaç yaşında ya? Ya bir şey olsaydı bu nasıl şaka?
Benim tarzımda.
Ben senin tarzını da tipini de.
Özür dilerim. Yukarı baksaydı sırıtıyordum böyle ama.
Ona daha çok korkardım ayol. Hiç sırıtmayan insan pişmiş kelle gibi öyle tepede.
Kızım Allah sen git. Haydi. Kızım bak git. İçeride bir uğursuz var ki ayağını nasıl sürmüşse sabah beri toparlanamadık. Haydi yavrum senin başına bir şey gelmesin yavrum. Haydi yavrum yürü git ya. Annem iyi misin ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.